Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz. Arkadaşlar, bir de 27 karakterim oldu. Alpim 18, Max'im 8 seviye oldu. Max'i açmıştım ben önceki bölümlerde. Tikim var. Süper Ender'den filan çıkmıştı hatırlarsan. Aşırı çıkartmıştım 42 sıfır hediyesi ve şeyden 7 mega kutudan. Şimdi bugün Colt'ta nasıl iyi oynuyorum size onu göstereceğim. Abim ben Brawl Stars kötü oynuyorum diyor ama hadi bakalım göreceğiz. Tek hesaplaşma oynayacağız arkadaşlar. Hadi bakalım giriyoruz. Bir de Brawl Stars'a bayağı değişik şeyler gelmiş. Hadi koş bakayım Colt. Colt'la ben bayağı iyi oynuyorum he. Uyuyun. Görüşürüz Lili. Abi ölmeyeceğim, ölmeyeceğim. Oo abi sayılmaz bu, sayılmaz. Dur. Bekle, bu sayılmıyor arkadaşlar. Bu sefer kötü yaptım, bekleyin. Bunu alacaktım. Bununla iyi oynuyorum. Hadi bakalım, bu sefer birinci olacağım. Abi Brawl Stars'ta bayağı zorlaşmaya başladı. Bu aralar çok Brawl Stars oynuyorum. Kupam da fazlalaştı. Rütbelerim de fazlalaştı. Abi ne alaka ya? Neden öldüm ben? Of. Bozuk işte oyun. Oyun bozuk. Yoksa ben kötü oynamıyorum. Of ya. Abi bir Colt'ta oynayalım dedik. Bu Colt'ta oynayamam. Haydut Colt'ta oynarım bak. Haydut Colt'ta ben iyi oynarım. Abi geçen video çektim. Gizemli'den 500 altın çıktı ya. Bu ne abi?
Watch out, here I come.
Bu sefer taktiğimi yapacağım.
Sü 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 tü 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 tü. Uf. Çıkın şuradan ya. Bak benim koltuğum 7 seviye ama seninki de... Abi ne yapıyor ya? Abi ya. Bakalım sıradaki şeyler ne? 1500 verecek de 7150'de verecek. 8000 kupaya gelmem gerekiyor. Dur bir dakika, ben kaç kupayım? 6680. Çok az kupayım ya. Karakterim aşırı az. Şimdi de Nita'yla nasıl iyi oynuyorum ona bakacaksınız arkadaşlar. Ben de her şeyi de kötü oynarsam Brawl Stars oynayamam. Tabii ki her şeyi de iyi oynayamam ama. Benim bir sürü hesabım var arkadaşlar. Hepsini de kulübe sokturdum. Naziler de abimin ismi. Nita'yla iyi oynarım bak. Oğlum hep iyi karakterler mi gelmek zorunda ya? Ben Colt'tan çıksam Colt geliyor. Dur bir dakika Colt. Of ya yapmayın ya. Bekle kardeş bekle. Of. Neyse Allah'tan bir kupa. Nita'yla da kötü oynuyorum. En iyi oynadığım karakter şu ana kadar bu. Başka oynadığım karakter yok ki. Oğlum hep gizemli çıkmak zorunda mı? Poco bana bir şey yapamazsın. Destansı karakterle dalıyorum oğlum. Abi oyunun en iyi karakteri bence Edgar ya. Edgar'ı hiç sevmiyorum ama oyunun en iyi karakteri bence Edgar. Edgar'ı Brock'la alıyorum ben ama. Şşt, sana hayırdır? Bunlar da güzel oynuyor he. 10 seviye.
Kolaysa gel bro. Hadi görüşürüz, ben gidiyorum. Abi sıkıştık. Hadi görüşürüz. Aa gitti gitti. Abi ya. Neyse ben o ikinci miyim? Oy, ilk defa bununla iyi oynadım be. Hayır, bununla iyi oynuyorum. Tamam. Karakterlerimden koltuğu aldım, şeyi aldım. Tamamdır. Şimdi bir oynayacağım.
Be free! Don't call me honey.
Dur bir dakika. Şu kaç ne kostüm?
Let's go explore.
Destansı kostüm galiba.
Don't call me honey.
Ya da süper ender bu, bilmiyorum ya.
What a fascinating biosphere.
Arkadaşlar ben Ghost'un kardeşi B sanıyordum, değilmiş. Ben de bu kim diyorum ya.
So many specimens to discover.
Arılara bu kadar ilgi gösteren hiç kimseyi görmedim ya. Ve bunun menzili niye bir ya? Bile de nakalt iyi oynanıyor he. Uf, ne yaptın sen? Da pis vuruyor he. İyiye karşı bir. Ama o yıktıydı. Uy aldım. Bu arada bir uzaktan çok iyi ya. Tamamdır kardeş. Oğlum ben bunu mu açmışım?
Let's see what's buzzing.
Sen Azerbaycan mısın? Ben de Türk'üm oğlum. Azerbaycanlar kardeş de.
Buzz off.
Oğlum bu ne? Mini Ronaldo. Arkadaşlar mini Ronaldo aldı. Yine de güzel oynuyorum. Tamam.
Let's go explore.
Şimdi sırada ya da baştan gidelim. Baştan gidelim. Kapalı yap. Bir de bu ne kostüm bilmiyorum. Abi bu çok iyi ya. Izgarı biftek var bende, o çok iyi. Tabii diğer hesapta var.
Arkadaşlar benim bir de altınım yüksek. O bir enerji küpü yok ya. Diğer hesapta da enerji küpü yüksek, altın yok. Hadi bakayım bul. Sana güveniyoruz. Canı da iyi. Onun yakından adam 4000 vuruyor be. Ne oldu, korktun mu Darly? Aha, bir tehlikeli he. O bence en iyi vuran, Brawl Stars'taki en çok hasar veren karakter ilk önce bu, sonra Chester. Chester 5500 falan vuruyor. Bu 6000 falan vuruyor yani. Komik kim oğlum? Uy, Bulla birinci oldum abi. Ben Bulla'yı oynuyorum. Colt'la oynadım tamam. Colt'u geçeceğiz. Şimdi Frankenstein var. Şemsiye Frank oynamak istiyorum. Ya abi şu şey çok güzel ya. Şu Frank çok iyi. Mağara adamı Frank. Ve benim bu kaç şeymiş? O 2750. Benim 801 var. Hadi bakalım bismillah. Frankenstein'e bir de girdik. Oğlum bunun da hackleri hep aynı ya Frankenstein'in. Şaşkın ne yapıyorsun? Şaşkın Frank ya. Bir de şu Frank'in geri çekme şeyi de çok iyi ya. Çık lan, çık oğlum sen. Frank'le de iyi oynuyorum he. Aman Edgar kaçın. Adamın ultisi var.
Aldı Edgar yani. Uuu, bir beleşten şey kazandım. Frank'le de oynuyorum. Oh, Frank 2 seviye olmuş. Gir bakayım. Frank'e bir şey geldi. Ya ben de değerli bir şey sandım ya. Burak'ta bir şey veriyor mu? Oğlum Jack'e mi bassam? Ha tamam. Şimdi sırada kim var? Hulk'la oynadım. Bakalım Tara bekle. Bir de Tara'nın kostümü niye böyle? Normal Tara daha iyi kardeşim. Bir de Tara galiba şeyli. Adını unuttum ya onun. Hindistanlı galiba Tara. Buna öyle geliyor. Tara'nın da 10 seviye he. Şurada Nesnevi var. Hadi görüşürüz, ben aldım şunu. Bir de hançer çizeyim. Oğlum bak kaşınma Brock, seni alırım he. 10 seviye zaten tarım. 10 Edgar. Hançeri şuraya çizelim. Bu da uf. Tarayla birinci olamazsam öneriyorum. Taram da 10 seviye. Oğlum Buraklar gidin şuradan ya. Uy pis burada. Lan. Dur bakayım Brock. Ne oldu, suyu mu yapıyorsun? Oğlum çok pis vurdu. Tamam kaçıyorum be. 10 Edgar. Edgar var. Edgar var. Ben de buradaki tipsiz ne diyorum. Ne oldu Brock efendi? Oğlum Kenji var ya. Hadi. Uy aldım. Bu mucizevi bir şey yapıyorum şu an. Oğlum nasıl girdin orada sen? Şurada da zaten Edgar var. Ne oldu, kaçıyor musun sen? Zaten bir yüklü bana bir şey yapamaz.
Uf, çok pis vurdu. Oğlum ne yapıyorsun sen? Hiper şarj mı açtın? Yok açmamış. Yok oğlum kaybettik ya. Uf, oh be. Neyse. Bununla da iyi oynuyorum en azından. Bununla iyi oynuyorum. Ama 23 ne veriyor anlamadım ki. Çılgın şey diyor ama. Şimdi sıradaki karakter Shelly. Oğlum Shelly'le de çok kötü oynuyorum ya ben. Bakayım bu sefer iyi oynayabilecek miyim? Haydi bismillah. Arkadaşlar bir de bir işe başlarken bismillah deyin. İşiniz hayırlı geçer. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Oğlum bu da yakından çok pis vuruyor. Bu daha iyi vuruyordu bu arada. 3000 vuruyor sadece. Bir de Shelly yakından iyiydi diyorlar ya. Haydi. Oğlum şeyle bu dolma şey çok yavaş ya. Birisi bu Bonnie var, Bonnie var. Dikkatli olun. Oğlum Edgar'a gelme lütfen. Edgar ultisini dolan. Ne dedim? Kesin uçuyorumu almıştır. Her yerde Edgar ya. Ben Edgar'ı açmayacağım. Gıcıklığına Edgar'ı açmayacağım oğlum. Oy kaçtın mı bul. Uf adam şey yüklü. Adam ultisini dolanıyor. Oğlum bul lütfen gelme ya. Bak zaten aynısı bende de var. Görüşürüz. Abi yakından nasıl bu kadar vurabiliyor ya? Ama neyse. Shelly'yle güzel oynayabiliyorum. Acaba böyle böyle 6700 yapabilir miyim ben? Şimdi sıradaki Darryl. Bu o zaman 4000 falan vurmuyor mu Darryl? 10 tane 432 diyor. O zaman Darryl 4000 falan vuruyor.
Hadi bakayım koş. Uuu, Frankenstein. Tamam abi tamam karışmayın. Darry'yle kesin kötü oynuyorum ya. Sadece Knockout'ta iyi oynayabiliyorum. El Primo ile bak güzel oynuyorum he. Uy Frank. El Primo kime attı? Görüşürüz, ben gitmeyeceğim. Oğlum nasıl atıyor bu yine ya? El Primo'nun bu şeyin çok gıcık oluyor yemin ediyorum. Gelsene bebeğim. O tamam tamam kaç. Darryl ile biraz kötü oynayabiliyorum. Neyse Allah'tan sıfır kupa gitti ya. En azından iyiydi yemin ediyorum.
El Primo.
El Primo. Seninle kaybedersem
El Primo is here.
seninle de kötü oynayacağım yemin ediyorum. Oğlum herkes de kötü oynuyor ben ya. Sadece şey de oynuyorum. Frank. Frank de güzel oynuyorum ben. Oğlum Mortis. Benim en sevdiğim karakter El Primo.
Soy el mejor.
Çünkü bu var. Fire me ho ho çok güzel bir şey ya. Fire me ho ho. Hadi koş bakayım El Primo. El Primo güreşçi mi? Ne anladın ki? Allah'tan ultimi kullanmamışım yoksa boşuna giderdi. Primo da hırslı adam he. Oğlum El Primo da pis vuruyor oğlum. Bin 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 vuruyor. Aa, tamam kaçıyorum be. Oy Crow var. Kaç karakter var? 5. 5 karakter varsa ben kaçar. Oğlum senin zehirlenmen çok kötü ya.
El Primo. The show must go on.
Uf, bastı ultiyi ya. 23.000 nasıl vurabiliyorsun sen? El Primo ile çok şey oynayamıyorum ya. En azından 2 kupa aldık. 2 kupayla yırtılabildi El Primo. Şuraya geçtik. Hadi 8 bit. En sevdiğim karakterle bakayım nasıl oynuyor. Oğlum 8 bit de pis vuruyor ha. 2000 falan vuruyor. Hesaplarsak. 2000 değil oğlum. 1, 2, 3, 4.
O galiba 4000 falan vuruyor 8 bit. Tabii. Ya oğlum 8 bit çok yavaş ama yüksek hasar. O yüzden Frankenstein hemen beni öldürebilir. Bunun da menzili çok pis he. Ha Frank geliyor, hadi hızlı ol. Çekemezsin beni yerine. Sonunda. Hayır, niye ağlama işareti yaptım? Az önce burada doğmuştum diye hatırlıyorum. Oğlum Frank her şeyi yıkıyor. Bir de 8 bitin canı aman aman değil ya. Bull gibi değil yani. Bunu ben yeni aldığımda 9000'di. Hiç geliştirmemiştim, 9000'di. Oğlum bu ne? Hep kaçıyor. Hey, burası benim alanım. Buraya geleni çok kötü yaparım. Frank mi o? Uy Frank. Gelsene Frank. Uy, bunlar bir şey yaptı. İşbirliği yaptı. Uy 998 vurup vurup duruyor. Hayır. Oğlum tek nasıl atıyorsun sen? Abi yenildik ya. Eşek mi diyor bu şey? Neyse en azından 8 bitte güzel oynuyorum. Hadi bakayım. 750 olunca şey oluyor. Oğlum bu mücevherler de değerli şey he. Hadi bakalım, Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım inşallah iyi bir şey çıkar ya Rabbi. Hadi Bismillahirrahmanirrahim. Bir şey çıkmadı ki bu Brawl Stars bende.
Sneak, sneak, squeak, squeak.
Dalga geçiyor. Dalgacı Brawl Stars.
Let's dig up some trouble. Let's dig up some trouble.
En sevdiğim karaktere geldi şimdi. Oğlum Mo da yeni geldi. En sevdiğim karakter oldu he. Mo yeni gelince kesin Max'i açacaktım ama büyük bir delilik yaptım. Şu an ben Leon'u açmıştım yoksa. Dynamike açıyorum da.
One pound your shovel, 2 pound your pair.
Neyse. En azından fazla şeyim oldu. Destansı.
Oh my
Ya şımarma. Zaten senin yüzünden. Oğlum bir de bu çok hasar veriyor ha.
Every day I'm shuffling.
Oyundaki en fazla hasar veren bu da. O 3000 falan vuruyor. Ha, pardon, Chester. Chester yakında 2000, 4000 5000 falan vuruyor. Pardon, bu.
Every day I'm shuffling.
Arkadaşlar, bu videodan da bu kadar olsun. Hadi bu videodan da bu kadar olsun arkadaşlar. Hadi görüşürüz.
I got flushed out.
Hadi görüşürüz.